Hepinize tekrardan selam dostlar. Ben Buğra. 14 Aralık Salı günü iddaa tahminleri sizlerleyim. Dostlarım 14 Aralık için 5 tane maç seçtim. Onun öncesinde küçük bir konuşma yapmak istiyorum. 13 Aralık için verdiğim maçta da iyi gitmedik. Yani maçlar gerçekten dostlar, şöyle de göstereyim zaten. Çok ters çıktı sonuçları. Spartak Moskova 3-0 yenildi. Antep Fener'i 3-2 dövdü. Yani Antep atıyor, Fener atıyor. Antep atıyor, Fener atıyor. En sonunda maç Antep'e kaydı. Roma maçı geldi. Toulouse kendi evinde puan kaybetti. Yani güvendiğim maçlar gitti. Normal dediğimiz maçlar geldi. Değişik bir gündü yani. Özellikle bugün için hepinizden özür diliyorum. Kesinlikle bugünün telafisini yapacağım. Yani kaçarı yok. Onu öncelikle söyleyeyim. Değişik bir şekilde maçlar terse düştü. Tek seçtiğimiz maçlar değil, seçmediğimiz maçlarda da aynı şekil. Sivas kendi evinde Galatasaray'ı yendi. Vizela deplasmanda 4-1 gibi skorla kazandı. Yani sonuçlar gerçekten bugün için biraz değişikti. Sağlık olsun diyelim. Ama dediğim gibi kesinlikle telafi edeceğim. 14'üne dönelim dostlarım. 14'ü için 5 tane maç seçtim. O maçları sizlere aktarmaya çalışacağım. Maçlara geçmeden önce aşağıdan kanala abone olup videoyu beğenerek bize destek olmayı unutmayın. Ayrıca katıl grubumuza gelip oradan da kazanç elde edebilirsiniz. Onu da söyleyeyim. Canlı maçlarımızı maç önünde verdiğimiz kombinlerimizi katıl grubumuza gelip alabilirsiniz dostlarım. Daha fazla uzatmadan ilk maçımız Erzurumspor Gençler Birliği maçıyla başlayalım. Erken saatte başlayacak bir karşılaşma dostlar bu. Şimdi puan durumunu size şöyle göstereyim. Erzurumspor şu an 28 puanla 3. sırada bulunuyor ancak 2 maç eksiği var. O maçlarla liderliği alabilir düşüncesindeyim. Erzurum burada maçı kazanabilir. Ancak ben Gençler Birliği'nin de yukarı tırmanma isteğinin olduğunu bilmenizi isterim. Ki zaten fena gitmiyorlar. Son 3 maçta da galip geliyorlar.
Yani burada sizlere önereceğim tercih karşılıklı gol var. İki takım da birbirlerine gol atar. 1.60'da gibi bir oranı var. Dilerseniz değerlendirebilirsiniz. İkinci maçımız saat 7'de başlayacak. Altınordu Kocaeli Spor. Yine güzel bir karşılaşma. Spor Toto 1. Lig karşılaşması dostlarım. Ya böyle maçlar aslında zevk verir. Az gol olacaktır. Ancak ben güzel bir maç bekliyorum. Şimdi Altınordu'yu size anlatmama gerek yok. Altyapısı en sağlam olan Türkiye Ligi'nde altyapısı en sağlam olan takımlardan bir tanesidir. Kocaeli ise bu sene yeni çıkmış. Yani birinci lige. Ya tabii ki de geçmişini sorgulamaya gerek yok. Ama biz şu an olarak bakarsak tecrübesiz bir takım. Altınordu da aynı şekilde. İki tane tecrübesiz takımın oyunu diyeyim size. Ancak Altınordu oynayan oyuncular bu seviyede oynamaya alışmışlar. Tecrübesizler ancak alışmışlık var. Onu öncelikle söyleyeyim. Bundan dolayı sizlere burada bir maç sonu bir 2.90'dan önermek istiyorum. Gelmesi muhtemeldir. İdeale gitmek isteyenler 1.48'den 1.0 çifti şansı almanızı öneririm. Altınordu'nun acil puana ihtiyacı var. Ve bu tecrübesiz Kocaeli'ne karşı ben puan alabileceklerini düşünüyorum. Kocaeli zaten bu seneki tek amaçları ligde kalmak. İyi de puan topladılar. Burada bir puan kaybı onlara koymaz ki burada puana ihtiyacı olan takım Altınordu. Altyapısı bu kadar iyi olan bir Altınordu da düşmek istemez. Geçen sene Süper Lig'e çıkıyordu neredeyse. Bu sene düşme gibi durumları olmaz benim gözümde. İkinci yarı açılırlar. Onlar da zaten alt taraflardan kendilerini sıyırırlar. Dediğim gibi öncelikli tercihim 1-0 çifte şans ideal orandan. İkinci tercihim ise direkt 2.90'dan maç sonu 1. Hemen bir diğer karşılaşmamız Brentford Manchester United maçı. Dostlarım, United son maçında Norwich'i 1-0 zar zor yendi. Deplasmanda. Yine bu maçını deplasmanda oynayacak. Zor maç. Brentford gerçekten bu sene yeni çıkmasına rağmen güzel işler yaptı. Güzel işler çıkardı. Ancak ben burada United tarafındayım yine. Brentford zorlasa da ben United'ın burada kendi şu an Bulunduğu durumdan dolayı maçı kazanacağını düşünüyorum. Yani bu maçı alıp üsttekilerle artık biraz puan farkını azaltacaktır diye tahmin ediyorum ve maç sonu 2'yi çok idealden 1.65'ten sizlere öneriyorum. Hemen dördüncü maçımıza geçelim. O da saat 10.30'da başlayacak Bielefeld Bochum maçı. Dostlarım, Bochum'u hafta sonunda sizlerle değerlendirdik. Dortmund Bochum maçını değerlendirmiştik. Karşılıklı gol varını bize kazandırmıştı. Şimdi de burada hafta içinde Bielefeld Bochum maçını değerlendirmek istedim. Neden? Şimdi dostlar, Hertha Berlin Bielefeld maçı, Bielefeld 2-0 yenildi. Yani size şunu söyleyeyim net bir şekilde. Puan durumunu zaten açtığımda göreceksiniz. Bu Bielefeld alt sıralarda bulunuyor. Yani bu takımların diş geçirebileceği bazı takımlar var. Mesela Bielefeld'in Bochum, Hertha Berlin, Stuttgart, yani alt sıralardaki takımlara, mesela Mönchengladbach'a diş geçiremez benim gözümde. Hertha Berlin'e de diş geçiremez aslında. Ki zaten gördünüz. İki tane yedi oturdu yerine. Ama Bochum öyle değil. Yani bunlar birbirlerinin rakipleri. İkisi de hani büyüklük açısından söylüyorum. Oyun bakımından kesinlikle orasını şey yapmıyorum. Ama bu ekipler birbirlerinin rakibidir. Ve bundan dolayı aralarındaki maçlar zor geçer. Bielefeld'de burada zaten görüyorsunuz, Hertha Berlin'e karşı kaybetmiş. İyi oynamayan bir Hertha Berlin'e karşı kaybetmiş. Yani akılların bu maçta olduğunu net bir şekilde söyleyebilirim. Bielefeld burada puan almak isteyecektir. Hatta maçı kazanmak isteyecektir. Zaten kazanmamak gibi bir lüksü yok. Alamazsa zaten 6 puanlık bir fark var. Puan farkı daha da açılır. Ona göre hemen Bochum tarafını size anlatayım. Bochum ise Dortmund'da 1-1 berabere kaldı. Maçı kaybetmemek için çok efor sarf ettiler. Çok yorgunlar. Ya puan kaybedebilirler burada. Ancak iki eşit takımının maçı fazla gol çıkacağını düşünmüyorum. 2.5 altını 1.63'ten öncelikle öneriyorum. Ve sizlere buradan idealden 1-0 çifte şanstan 1.28'den çifte şansı, yüksek orana gitmek isteyenler için ise 2.11'den maç sonu 1'i öneriyorum. Son maçımız Norwich Aston Villa. Biraz karıştırdım, allak bullak ettim, kusura bakmayın. Ama tercihlerimi sizlere uygun bir şekilde anlattığımı düşünüyorum.
Dostlar, Norwich United'dan puan almak için elinden geleni yaptı. Sonra için hüsran. Bu hafta Aston Villa maçı var. Aston Villa'da onlar da Liverpool'a karşı bayağı efor sarf ettiler. İki tane yorgun takım birbirleriyle oynuyor. Fazla gol olacağını düşünmüyorum bu maçta da. Ve sizlere burada 2.5 altı 1.58'den önermek istiyorum. Maçlarım bu şekilde dostlar. Dediğim gibi hani hafta içinde fazla yüklü miktarlarda kuponlarınızla oynamayın. Temkinli oynayın. Üzülmeyecek miktarlarda basın. Hafta sonunu bekleyin. Zaten ben hafta içini hafta sonuyla kesinlikle kapatacağım ve telafi edeceğim. Aşağıdan katıl butonundan da aramıza katılabilirsiniz. Bugünlük benden bu kadar. Aşağıdan kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Fazla konuştum, kusura bakmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.